Şu anda e, Şarkışla Elmalı köyündeyim. Bu köyün e, bir özelliği, en büyük özelliği Muhsin Başkan'ın doğduğu, büyüdüğü köy. Şimdi Muhsin Başkan'ın doğduğu evi sizlere göstereceğim, gezdireceğim inşallah. Burası Muhsin Başkan'ın doğduğu ev. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun inşallah. Burası Sivas Valiliği tarafından restore edildi. Ana evi olarak yaptılar. Çok da güzel olmuş. Bize de gelmek, görmek nasip oldu. Şu an burası evin girişi. Buradan içeriye giriyoruz. Bura Muhsin Başkan'ın evin ayrı bir odası. Buradan içeriye girdiğimizde
Sivas'ın Şarkışla ilçesinde soğuk
eski düzenin nasılsa ona göre bir şey yapmışlar.
mukadder bir sır gibi yirmi beş yıl sonra Keşla'nın hayatı
Muhsin Başkan'ın eşi ve çocukları.
bu kadim topeti için yaşayan, bozkırın soğuğunda memleket nefesinde hisseden Muhsin Yazıcıoğlu. bin dokuz yüz elli dört yılında Sivas'ın Şarkışla ilçesine bağlı Elmalı köyünde dünyaya gözlerini açtı. Çiftçi bir ailenin son çocuğu olarak doğdu. Dertleştiği ve sohbet ettiği yıllardan birilen bu ev babasıydı.
Bu Muhsin Başkan'a ait radyo.
Büyük şair Necip Fazıl Kısakürek'in
Bu rahlede Muhsin Başkan'a ait Kur'an-ı Kerim okuduğu rah rahle.
saf kalacak çocuk
Muhsin Başkan'ın eşyaları burada.
evi haline getiren tanışmıştı. Köyün çorak arazisine insanların önünde yetmişi olmuş. Lise eğitimi için
Burada Muhsin Başkan'ın doğduğu evin ayrı bir odası. Buradan da içeriye giriyoruz. Burada doğumundan vefatına kadar hayatını bilgisayar sistemiyle, mesela böyle giriş yaptığın zaman ailesi ve çocukluğu, ortaokul lise dönemi, Ankara Üniversitesi ilk yılları, Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı olarak bizi karşılıyor.
Buradan doğumundan, gençlik yılları, lise yıllarından bin dokuz yüz altmış altı Şarkışla'da ortaokula başlamıştır. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında Şarkışla'da Genç Ülkücüler Hareketi'ne katılmış. bin dokuz yüz yetmiş yılında Ankara Üniversitesi Veterinerlik Fakültesine girmiş. yirmi yedi Ağustos bin dokuz yüz yetmiş dörtte yapılan Ülkü Ocakları ikinci Olağanüstü Kurultayı'nda Genel Başkan Yardımcılığına seçilmiş. bin dokuz yüz yetmiş dört yılı bin dokuz yüz yetmiş yedi Ülkücü Gençlik Derneği kurucusu Genel Başkanlığı. İşte asra vuran bir, asra damgasını vuran bir ömür. Vatan, millet, bayrak için asla mücadelesinden taviz vermeyen Muhsin Başkan. Doğduğundan hayatı burada iki bin dokuz yılında şehit edilene kadar da Muhsin Başkan'ın annesi Fidan annemiz.
Hücre günleri başlamıştı artık. Muhsin Yazıcıoğlu için günler sadece iki buçuk metrekare olan bir bölmede karanlık içerisinde soğuk, nemli dört duvar arasında geçip gidiyordu.
Muhsin Yazıcıoğlu'nun cezaevindeki yazdığı mektuplar.
Sık sık işkenceye maruz kalıyordu.
Muhsin Başkan'ın deri ceketi.
Bir süre sonra ise Dev Yol lideri Nasuh Mitap hücreye getirilmişti. Yıllar sonra Muhsin Yazıcıoğlu bu olay için sokakları, şehirleri bölüşemeyenler
On yıla yakın cezaevinde kaldım. Beş buçuk yılı hücrede geçti. Günlerce gözümüz açılmadan ceryana bekletip işkence gördük. Sonuçta dediler ki bize, sizin hiç suçunuz yokmuş, çıkın dediler. Bir gün bile ceza almadım ben. Ne kaderime küstüm, ne devlete küstüm. Çünkü Ki inanmak, iman etmek varsa bir şeye, bedel neyse ona da katlanır. Ya Rabbi kahrın da hoş, lütfun da hoş dedik.
Yazıcı evliliklerini ilk olarak kızları Firuze karşıladı. Ardından oğulları Gökhan'ın doğuşu bu mutluluğunu pekiştirmişti. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sivas Milletvekili olan
Çekileyim istiyorsan.